Bucalı Mimar Remzi Akdemir, Buca Belediye Başkanlığı'na talip oldu. Akdemir, daha iyi bir Buca için çözüm önerisinde bulundu. Değişim ve kentsel dönüşüm şart diye konuştu.
Zeybek arkadaşları tüm buraya bekliyoruz. Zeybek arkadaşlar.
Mesleğimden dolayı, belediye bilgimden dolayı, işleyişinden dolayı, kendime güvenimden dolayı Buca Belediye Başkanlığı'na aday adayı olmaya sizlere sorarak karar verdim.
Akdemir, Buca'da gecekondulaşmanın hızla arttığına dikkat çekti. Buca'da kentsel dönüşüm için değişim şart dedi.
Buca'mızda değişim ve e, dönüşüm konusunda e, artık gelinen noktada çok ciddi eksikliklerin olduğunu, e, nüfus artışının önüne geçmek zorunda olduğumuzu, göçün önüne geçmek zorunda olduğumuzu, bunun yatırımlarla daha hızlı çalışarak olabileceğinin bilinci içerisindeyim. Ben tek başıma değil, sizle beraber çıktığım için daha güçlü olduğumu biliyorum.